Bakın.
Pembe.
Merhaba.
Merhaba.
Renkleri öğrenelim hadi Aslı. Bu pembe.
Bu pembe.
Bu beyaz.
Bu pembe.
Bu siyah.
Bu ya. Bu benim.
Bu beyaz.
Bu beyaz.
Şimdi bu.
Bu benim.
Bu yeşil.
O ne renk? Yeşil.
Yeşil.
Bu sarı.
Sarı.
Beyaz.
Beyaz.
Burada pembe, mor.
Bu. Bu.
Gene mor, pembe.
Pembe.
Mor bu bu.
Pembe.
Evet.
Bu pembe değil.
Sonra turuncu, pembe.
Bu pembe. Pembe.
Tamam, açın bakayım çocuklar onları.
Açalım. Hadi.
Açalım, yiyelim artık da. Bu kadar bir şey olmaz. Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim bunu da.
Ne?
Hadi.
Pembe.
Açalım. Ben mordan başlayacağım.
Ben de bundan. Ben de bu.
Ama benim şekerim almadı.
Bu.
Oo.
Ben açtım bile.
İçine ne renk çıktı?
Ben bu.
Oo.
Karadutlu.
Karadutlu mu?
Hı hı.
Ha.
Açamıyorum.
Gel yardımcı olayım.
Tamam.
Şöyle. Sana öğreteyim.
Oha.
Seninkisi de yeşil.
Bu benim.
Hı.
Olacak.
Tamam.
Açar mısın geldi sen Tatlı ablam?
Hı. <laughs> Açamıyorum. Çok sert. Ih.
İstersen babam da açabilirdi.
Evet ama
Öbürünü açın bakayım. Öbürünü açın. Başka bir tane daha var aynısından kızım. Elinde.
bundan açalım.
Ha bak. Bilen elindekisini açın.
Bak.
Ben biliyorum.
O açıldı galiba.
Hı hı. Bence de.
Hmm, güzel miymiş şekerler?
Hı hı.
Hı hı.
Hmm.
Sonra bunlardan yiyeceğim.
Hı hı.
Ben pembesinden yiyeceğim.
Eti puf.
Eti pufun.
Renklerini göster bakayım. Ne renkler varmış onlarda?
Bu siyah.
Pembe.
Bu siyah.
O siyah.
Ben mamayım ama.
Pembe. Bu beyaz.
Ben mamayım.
Tamam.
Ben pembe.
Sen pembe.
Ben ben.
Asya pembeyi seviyor musun sen?
Ne diyorum?
Hmm.
Ben de pembe seviyorum ama.
Sen de mi pembe seviyorsun?
Ama iki tane pembe olsaydı daha iyi olurdu.
Ha.
Ama yok.
Aa, oğlum ne yaptı ne etti? Başardı. Açtı değil mi?
Evet, ben siyah yerim.
Ben de artık beyaz yerim.
Ne
<laughs>
Seninki gitti.
renk çıktı onun içinde? Turuncu.
Yani portakallı.
Portakal aynı.
Ama Asya'nınkisi nasıl bir şey acaba?
Asya'nınki yeşil.
Yeşil. Yeşil ama nasıl? Yeşil nereden yapılmış?
İyi, onu bilmiyorum. Tadına baksak ne olduğunu olabilir. Belki fıstık olmuş olabilir.
Şey olabilir.
Belki.
Hmm.
Ceviz. Ceviz olur.
Ceviz olmaz. Fıstık rengi var da e, tadına bakmak lazım değil mi kızım?
Ben tadına çok baktım. Bence ağaçtan yapıldı.
Ağaçtan ya ağaçtan şeker olmaz kızım. Ağaçtan siz böyle renkli renkli şekerler yiyorsunuz ya, onlar gibi düşün kızım.
Ben, ben onu gördüm. Bak.
Renkli şeker mi?
Yani renkli annen size dün renkli şeker almıştı ya. Sabahleyin yemiştiniz ya.
Hı hı.
O renkli şekerlerde yeşil ne, ne, ne tadı veriyordu sana?
Çikolata.
Çikolata. Fıstık
Hepsinin içinde çikolata ama üstünde ise
renk vardı. Fıstık rengi mi? Fıstık vardı üstünde.
hı hı.
Değil mi?
Bazılarının üstünde fıstık var.
Hı.
Bazılarının üstünde de yeşil.
Yeşil vardı. Ha. Hoppa. Hadi siz yiyin o zaman.
Hı.
Bay bay yapalım.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Afiyet olsun.
Asya biliyor musun?